Herkese selamlar arkadaşlar. Aracımız Megane dört Joy görüş paket. Park sensörü vesaire var bu araçta. iki bin yirmi bir model. Şimdi gizli özellik aktivasyonlarını yaptık. Araba kısaca bahsedeyim. Kadran saat, sıcaklık ve müzik sekmesini ekledik öncelikle. Ayarlardan göstereceğim. Yorgunluk takibi, anti-gasp, bu özellikleri ekledim. Şimdi sürüş yardımında yorgunluk takibi. Kesin çalışıyor bu araçta bu özellikler, bilginiz olsun. Burada da sağ sürücü kapı kilidi açma diyor. Bu da anti-gasp olarak geçiyor. Sessiz kilitleme de var. İşte araç kilitlerken kornayla geri bildirim yapıyor artık çünkü. Ve sürüş modlarını açtık. Şu şekilde spor sürüş modunu ekledim. yüzde yüz çalışıyor. Eko vardı. Yine sürüş modlarının hafızada kalma özelliğini de açtım. Yani hangi modda bırakırsanız çalışır. Uzun basarsanız da araç race moduna geçer. Bunda farklı bir mod, yani şu şekilde göstereyim size. Yine aracın sesli alarmı açtım. Frene basarak marş basma özelliği geldi. Sis farının dönüş açısını ayarladım. Biraz daha yükselttim. Artık öyle bu en ufak direksiyon açısında yanmayacak. Gerçekten viraj dönecekse yanacak araç. Yani şu araçtaki özellikler bunlar. Frene basarak marş basma özelliği var. Onu da açtım. Araç sahibine hayırlı olsun diyorum. Bu işlemler için Kocaeli'deyim. Ulaşabilirsiniz.